Doğrudur doğrunun varlığı. Bağlı olsa da kişiye ve zamana, değişir bulutun nemine göre ve mekana. Tek kanatla yola çıkıp düşersen kapana, vahiy akla rehberdir, akılda vicdana. Sürgün verdikçe hakikat, açar gönlünü kainat. Bilgi gerçeğe yakınsadıkça, kıymetlenir kat kat ve aşınmışlığına göre dizilir malumat. Dünyanın kaldıracı değişime bakıyor. Kiminin arkesi ateşle, kiminin aşkla başlıyor. Saçlar aklaşırken aynı nehirde de yıkanılmıyor. İnsan mı, divan mı çağın suali? Beşeri eğit bekle ikbali. Kalem yazmalı ki kılıcın olsun âli. Varlık ve yokluk müsaviyken lütuftur bu ten. Elbet var kara topraktan meyveler bitiren, diriye de zeval kisvesi giydiren. Kıyım yapılırken kıyamda duramaz doğa. Bakarsan girersin bağa, yoksa çıkarsın dağa. Aynı kudret elinden süzülenleriz bu çağa. Diktesiz tercih imkanı varsa özgürüz. Metanın esiriyken dünya, asgari hürüz. Sınırları ancak vicdanla görürüz. Üstün tutma, sola sağ, sağa sol kolu. İdol denenlerin çoğu zaten defolu. Memleket insanı insan eden Anadolu. Sımsıkı tut iradenle hak yolu.